İşte yılda bir iki kere geliyoruz.
Evet, çocuklarla birlikte geldiniz.
Evet, yılbaşı.
Birazcık Bali hayatını soralım efendim. Nasıl geçiyor sizin için Bali hayatı?
Çok güzel, her şey çok güzel.
Hı hı.
Zaten üç buçuk yıl oldu.
Evet.
Her şey yolunda yani.
Peki zorluk çektiniz mi ilk oraya yerleştiğinizde ya da o kararı alırken?
Hiç çekmedik. Yok, biz zaten oraya giderken birçok şeyden emindik. O yüzden çekmedik. Onlar çok seviyorduk.
Hı hı. Yılbaşı e, alışveriş için buradasınız ama yeni yılda geride bıraktık. Sizin için iki bin yirmi beş nasıl başladı diyelim.
Alışveriş. Güzel. Her şey yolunda.
Hı hı. Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Efendim?
A- ailemizi gördük gayet mutluyuz.
Hı hı. Yazı galiba hala özlüyoruz. Orası o <laughs> Bali'de.
Ya ben yaz insanıyım.
Evet.
Kış insanıyım ama onlar kıştan memnun.
Kıştan memnunlar siz efendim. Montunuz da yok galiba. Üşümüyor musunuz İstanbul'da havalar soğudu.
Ee, işte
<laughs>
ben mont giyemiyorum.
Hı hı.
Galiba alışmamışım. Onlar da çok zor giyiyorlar gördüğünüz gibi.
Hı hı. Efendim her şeyi bırakıp e, Bali'ye yerleştiniz ama özlemiyor musunuz buradaki hayatınızı?
Ee, özlediğim şeyler oluyor.
Hı hı.
Hiç özlemediğim şeyler oluyor.
Özlediklerinizden bahsedelim. Özellikle ekranları. Özlediğiniz mi? Özlediğiniz tarafta bu var mı?
Ekranları özledim.
Hı hı.
Ee, meslektaşlarımla sohbet etmeyi, onlarla vakit geçirmeyi özledim.
Hı hı.
Me- meyveleri özledim. Çünkü orada olan meyveler burada yok.
Hı hı.
Buradakiler orada yok. Ee, trafiğini özlemedim. Kaosunu özlemedim. İnsanların agresifliğini hiç özlemedim.
<laughs> Hı hı. Teklifler geliyor mu efendim? Artık Türkiye, Türkiye'ye dönün ve bu bir projede yer alın diye teklifler geldi mi?
Yani tiyatro gelir.
Hı hı.
Enteresan bir şekilde. Ama e, diziyle ilgili bir şey teklif olmadı. Hayır.
Eğer bir diziden teklif gelseydi Bali'deki hayatınızı sonlandırıp buraya tekrardan yerleşir miydiniz?
Yok, hayır. Ama e, dizi güzel bir dizi olsa, öyle bir teklif gelse, hani misafir oyuncu olarak bir süre için öyle bir şey düşünebilirim, çocuklarımı organize edebilirsem ama yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Efendim sosyal medyadaki fotoğrafları da soralım aslında çok konuşuluyor. Fiziğiniz çok konuşuluyor, sporunuz çok konuşuluyor. Neler söyleyeceksiniz bunun için de?
İşte elimizden geldiğince fit kalmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Önemli olan kendinin en iyi versiyonu olmak.
Hı hı.
Ona uğraşıyoruz.
O zaman efendim çok teşekkür ederiz sizlere.
Sağ olun.
Bali selamı.
Yallah.